Endonezya'da Komodo adı verilen bir adada dünya tarihinin en tehlikeli sürüngeni yaşar. Adını yaşadığı adadan alan bu meymenetsiz gözünün gördüğü her canlıya saldırabilme ve yeme üzerine programlanmıştır. Literatürde kendisine Komodo ejderi dense de ne ejderhaya benzer ne de ağzından ateş saçar. Onun ağzından saçtığı tek şey avını felç eden o pis ve zehirli salyasıdır. Salyasında taşıdığı zehir avına çok yavaş tesir ettiğinden diğer avcıların aksine çelik gibi bir sabrı vardır ve ısırdıktan sonra avını sapık gibi günlerce takip eder. En sonunda zehir etkisini göstermeye başlayıp masum hayvan felç belirtileri göstermeye başladığında halk ekmek büfesinin önünde sıra bekleyen dayılar gibi başında bekler ve en zayıf anında zıkkımlanır. Telef edecek bir mazlum bulamadığında kendi evlatlarını yemek onun gibi bir karaktersiz için sıradan bir olaydır. 50 yaşına kadar yaşayan bu ömrüne doyamayasıcanın yavaş bir sindirim sistemi vardır ve tüm proteini sindirdiği için asfalt gibi sıçar. Boyu kuyruk dahil 3 metreyi görürken boş ağırlığı 70 kilodur. Bunların sürtükleri genellikle bir seferde 20-30 yumurta bırakırlar. O sevimsiz yavrularını da daha yumurtayken kaderine terk ederler.